Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdiki konumuz herkesin merakla beklediği mutlak değer. Mutlak değer neymiş? Beraber bakalım. Sayı doğrusu üzerinde herhangi bir A noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığına A sayısının mutlak değeri denir diye tanımımızı yapıyoruz. Şimdi hemen örneğimizde inceleyelim. Bakın, sayı doğrusu üzerinde eksi 3 noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığı 3x birim, 2 noktasının başlangıç noktasına olan uzaklığı y birimdir. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi gençler, başlangıç noktamız ne sayı doğrusunda? 0. Eksi 3 biliyorsunuz sola doğru, 2 de sağa doğru. Eksi 3'ün 0'a olan uzaklığı, bakın uzaklık negatif çıkmaz. O yüzden mutlak değer içinde yazarım. Kaç birimmiş? X birimmiş. O zaman x kaç birim olmak zorunda? 3 birim olmak zorunda. 2'nin başlangıç noktasına olan uzaklığı y birimmiş. Mutlak içinde 2 ne diye çıkacak? 2 diye çıkacak. Y de 2 çıkacak. Bana x artı y'yi soruyor. 5. Tekrar ediyoruz. Bir sayının, bu sayı negatif de olsa, pozitif de olsa mutlak değeri negatif çıkamaz. Çünkü mutlak değer uzaklık belirtir. Eksi 3'ün 0'a olan uzaklığı ne çıktı? 3 birim. 2'nin 0'a yani başlangıç noktasına olan uzaklığı ne çıktı? 2 birim. Toplamını soruyordu bize, 5 birim. Bu şekilde hesap ettik. Hemen basit sorularla başlayalım. Eksi 5'in mutlak değeri diyor. Bakın içeride negatif bir sayı var. Olsun. Mutlak değer dışına sayı nasıl çıkacak? Pozitif. 2'nin mutlak değeri zaten sayımız pozitif. Eksi 6'nın mutlak değeri 6 diye çıkacak. Sadece işaretlere dikkat edin. 5 ile 2'yi toplayın diyor. Bakın arada artı var. Burayı görüyorsunuz. Eksi 6'nın mutlak değeri 6 çıktı ama arada ne var? Eksi işareti var. 7'den 6 çıktı. Cevabımız ne olur gençler? 1 olur. Sadece aradaki toplama çıkarmalara dikkat etmeniz yeterli. Devam edelim. A yerine 1 yazın diyor. Hemen yapalım. Mutlağımızı açıyoruz. 2 kere 1 eksi 1. Mutlağı kapadık. Artı 3 eksi 5 kere 1. İşlemimizi yapacağız. Burası 2 kere 1 2. 2'den 1 çıktı. Mutlak içinde 1. Burası ne? 5 kere 1 5. 3'ten 5 çıktı. Eksi 2. 1 mutlak dışına 1 diye çıkacak. Arada artı var. Eksi 2'nin mutlak değeri yani eksi 2 mutlak dışına nasıl çıkacak? 2 diye. Cevabımız ne olacak gençler? 3 olacak. Zaten ben bu tür sorularda zorlandığınızı düşünmüyorum. Asıl yere gelmek üzereyiz. Az kaldı.
Bu sefer a yerine eksi 3 yazın diye yazalım. Mutlağı açtım. Eksi 3 yazdım. Eksi 1 var. Artı 2 yazdım. Arada eksi var. A yerine eksi 3 yazacağız. Unutmayın. Mutlağı kapadım. Burası eksi 4 yaptı. Burası da eksi eksi ne olacak? Artıya dönüşecek. Yani 2 artı 3'ten 5 yaptı. Eksi 4'ün mutlak değeri 4. 5'in mutlak değeri 5 çıkacak. Ve cevabımız ne olacak gençler? 9 olarak bulunacak. Tamam. Evet. Sayı doğrusu üzerinde eksi 5 noktasının başlangıç noktasına ve 3 noktasına olan uzaklıkları sırasıyla x ve y birimdir. Buna göre x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi eksi 5 burada olsun. Başlangıç noktamız 0, 3 de burada olsun. Diyor ki eksi 5'in başlangıç noktasına uzaklığı x birimmiş. Aynı eksi 5'in 3 noktasına uzaklığı y birimmiş. Şimdi gençler şöyle düşünebiliriz. 0 ile eksi 5 arası uzaklık. Bakın 0'dan eksi 5'i çıkarırsam aradaki uzaklığı böyle bulamaz mıyım? Eksi eksi ne olacak? Artı olacak. 5'in mutlak değeri ne çıkacak? 5. Bu da ne demek? X demek. Aynı şekilde 3'ten eksi 5'i çıkarırsam aradaki uzaklığı bulamaz mıyım? Evet. Eksi eksi neye dönüşecek? Artıya. Burası da kaç birim oldu? Y de 8 birim oldu. X artı Y'yi soruyor bakın. Kaç birim buldum? 13 birim buldum. Tamam mı? Bu şekilde düşüneceksiniz. İki nokta arasındaki uzaklık nasıl hesaplanır? Noktalar birbirinden çıkarılır ve mutlak değeri alınır. Mantığı bu değil mi? İşte şimdi herkesin takıldığı yere geldik. Şu kuralımıza bakalım. Mutlak değer içerisindeki ifade pozitifse hiçbir sorun yok. Dışarıya aynen çıkar. Bakın. Mutlak içindeki ifade sıfırdan büyükse aynen çıkar. Sıfıra eşitse zaten cevap sıfırdır. Ama mutlak içindeki ifade sıfırdan küçükse önüne eksi alarak çıkar. Diyeceksiniz ki hocam hepsine eksi yazıyor. Olabilir. Sıfırdan büyükse aynen çıkacak. Sıfırdan küçükse önüne eksi alacak. Sıfıra eşitse zaten sıfır diye çıkacak. Şimdi sorularımızı daha iyi anlayacağız. Bu sorularda işte daha çok takılıyoruz. O yüzden dikkatli dinleyelim. Şu yukarıdaki bilgiyi bana boşuna vermiyor. X sıfırdan küçükse x negatif.
Y pozitif, Z pozitif. Yalnız Y de Z'den küçük. Buna dikkat etmemiz lazım. Kafanızdan sayılar da verebilirsiniz. Ama bazen hatalı sonuçlara sebep olabiliyor. O yüzden benim gibi yapmanız daha mantıklı diye düşünüyorum. Şimdi gençler, x negatif bir sayı. Bakın bunu inceliyorum önce. Bu nasıl acaba dışarı çıkacak? Hani nasıl derken x eksi y diye mi çıkacak acaba? Yoksa önüne eksi alıp mı çıkacak? Yani eksi x artı y olarak mı? Nasıl çıkacağını şimdi beraber bakacağız. Siliyorum burayı. Şimdi x negatif bir sayı. Burası negatif bir sayı. Y kendisi pozitif. Yalnız y'nin önüne negatif geliyor mu? Eksi işareti geliyor mu? Geliyor. O zaman iki tane negatif sayının toplamı olur. İki negatif sayının toplamı ne olur? Negatif olur. Negatif olduğu için önüne ne alarak çıkacak? Eksi. Beni tekrar dinleyin. Anlamayanlar olabilir diye baştan anlatacağım ilerlemeden. Şimdi x negatif bir sayı mesela eksi 4 olsun. Tamam mı? Y pozitif bir sayı mesela 2 olsun. Ama arada ne var? Eksi. Bu işlem toplama olmadı mı negatif sayılarda? O zaman içerisi eksi 6 ya. Dışarı nasıl çıkacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Siz direkt eksi halini yazabilirsiniz. Eksi halini. Eksi x artı y olarak çıktı. Bakın buranın cevabı eksi x artı y'dir. Tamam. Böyle kafanızdan değerler verebilirsiniz. Devam edelim. Y artı z. Şimdi burada hiçbir sakınca yok. İkisi de pozitif sayı. İki pozitif sayının toplamı pozitiftir. Yani bu mutlağın içi pozitif, dışarı aynen olduğu gibi çıkarlar. Birazdan şu aradaki işaretler de önemli olacak tabii ki. Onlara da dikkat edeceğiz. X eksi z var. Şimdi bakın. X negatif bir sayı. Z pozitif ama önüne negatif işaret geliyor. O zaman negatifleşiyor. İki negatif sayının toplamı da negatif olduğu için dışarı çıkarken önüne ne alarak çıkacak? Bakın bu mutlağın içi negatif. Önüne ne alarak çıkacak o zaman? Eksi alarak çıkacak. Eksi x artı z. Şimdi işlemlerimi yapayım. Birinci mutlağın cevabını yazıyorum bakın. Arada artı var diğeriyle. Sakınca yok. Hemen y artı z de yazıyorum. Yalnız burada ne var? Üçüncüde. Üçüncü ifadenin cevabının önüne eksi gelecek. Yani eksi, onu da şöyle yazayım da neyse eksiyi birazdan getiririz. Bir daha düzenleyelim. Eksi x artı y artı y artı z eksi eksi x artı x eksi artı z neye dönüşecek? Eksi z'ye. Artı z eksi z gitti. Eksi x artı x gitti. Cevap ne oldu gençler? Cevap 2y olarak bulundu. İşaretler her şeydir mutlak değerde. Tamam.
Ve bu hesapları çok iyi öğrenmeniz lazım. Şimdi bakıyorum soruma. X ve Y ikisi de sıfırdan küçük. Yani ikisi de negatif. Tamam mı gençler? Hem X negatif hem Y negatif. Mutlak içinde X diyor. Şimdi bu mutlağın içi negatifse dışarı ne diye çıkacaktı? Önüne nasıl çıkacak? Eksi 6. Bakın eksi x pardon 6 diyorum. Şimdi mesela şöyle örnek verelim. X eksi 6 olsun. Mutlak içinde eksi 6 yazıyor ya. Bu mutlak dışarı her zaman pozitif çıkar demedik mi biz mutlak değerin ilk tanımında? Her zaman cevap pozitif çıkacak. Yani sıfır değilse tabii ki içerisi. Peki nasıl 6'ya dönüşecek bu? Şöyle dönüşüyor işte gençler. İçerisi negatifse öne bir daha eksi alıyor. Bakın 6'ya öyle dönüşüyor. O yüzden içerisi negatif olduğunda önüne eksi almasının sebebi o. Yani bakın mutlak x yazdım. Ben içerinin negatif olduğunu biliyorum buradan dolayı. Pozitif olması lazım ama bu cevap. Bu cevap nasıl pozitif olacak? Önüne bir daha eksi alacak. Burada tamam. Şimdi sıra bu ifadede. Şimdi gençler y'nin negatif olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Önüne bir eksi alırsa bu mutlağın içi pozitif olmaz mı? Mutlağın içi pozitifse aynen dışarı çıkar demiştik bakın. Mutlağın içi pozitifse olduğu gibi dışarı çıkar. Sırada x eksi y var. Şimdi ikisi de negatif, çok güzel. Ama x y'den daha küçük. Mesela x eksi 3 ise y eksi 2 değil mi? Şu ifadeyi denediğinizde bakın eksi 3 eksi eksi 2. Eksi eksi ne olacak? Artı olacak. Yani bu mutlağın içi negatif mi çıkacak? Eksi 1 çıkar. Bu mutlağın içi negatif çıkarsa bu ifadenin önüne ne gelir? Eksi gelir. Yani burası ne olur? Eksi x artı y olur. Sakın bazen arkadaşlarınız böyle cevapları deniyor sonra 1 yazıyor buraya. Ben onu size göstermek için, anlatmak için deniyorum. Yoksa buranın 1 mi 5 mi olduğunu bilemezsiniz ki. Siz yani eksi 1 mi eksi 7 mi bilemezsiniz. Onu biz örnek vermek için yazdık. O örneğimizi de silelim. Şimdi bazı cevaplar bulduk. Bunu sorudaki işaretlere göre düzenleyeceğim. Bu ifadenin cevabı ne çıktı? Eksi x. Arada ne var? Artı. Bu ifadenin cevabı eksi y çıktı. Arada artı olduğu için işaret koymama gerek kalmadı. İsteyen koyabilir. Arada yine artı var. Bu ifadenin işareti ne çıktı? Dışarı çıkmış hali bu şekilde mi? Artı y eksi y sıfırladı. Bakın bu ifadenin en son cevabı eksi 2x. Devam edelim.
Mutlak değerde bence zaten en önemli yer burayı anlamak. Tamam. Burayı anladıktan sonra problem kalmıyor. Hemen bakalım. A sıfırdan büyük görüyorsunuz. B ve C de sıfırdan büyük o zaman. Yani bu sayıların hepsi pozitif. Yalnız A B'den küçük, B de C'den küçük. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi A eksi B diyor. A B'den küçük bir sayı ya. O zaman A'dan B'yi çıkarırsak bu mutlağın içi negatif olmaz mı? Mesela şöyle düşünün. A küçük B diyor ya. 2 3'ten küçük. 2'den 3'ü çıkarırsanız mutlağın içi eksi 1 yapmaz mı? Yani negatif. O zaman önüne ne alarak çıkacak? Eksi alarak çıkacak. Burayı çıkardım. B eksi C de aynı mantık. B C'den küçük yazıyor burada. O zaman B'den C'yi çıkarırsanız mesela 3'e 4 olsun o da. Burası yine eksi 1 yapar. O zaman o da önüne eksi alarak çıkar. Arada bir de eksi işareti var. Bakın bu eksi, bu eksi. Şimdi C eksi B. C B'den daha büyük bir sayı. Mesela 4 dedik, 3 dedik. 4'ten 3 çıktı 1. Burası pozitif yaptı şu an. A zaten kendisi pozitif bir sayı. Bu mutlağın içinin tamamı ne? Pozitif. Yani olduğu gibi çıkacak. Bakın, olduğu gibi çıkacak. Bu eksi işlemdeki eksi. Dikkat edelim. Önüne eksi koymadım. Tekrar ediyorum. Bakın. C eksi B'yi buldum önce. C eksi B ne gençler? C 4 olsun dedik. B 3 olsun. Yani mutlaka her zaman B C'den küçük olduğu için burası ne çıkacak? Pozitif. C B'den daha büyük bir sayı çünkü. A zaten kendisi pozitif bir sayı. İki pozitif sayının toplamı da pozitif. Bu mutlağın cevabı pozitif olduğu için bakın olduğu gibi çıkardım. Şimdi düzenlemelerimi yapıyorum. Eksi A artı B, eksi B artı C. Bakın dağıtıyoruz. Eksi C artı B eksi A. Bakıyorum şimdi. Artı B eksi B gitti. Artı C eksi C gitti. Ne oldu? Eksi 2 tane A var. Bir tane de ne var? B var gençler. Değil mi? Devam edelim. Evet, bu da çok hoş bir soru. X eksi 2 ile 5 arasında bir sayı. Bu işlemin sonucunu soruyor bize. Şimdi önce bunu bir bulalım. Ya da şöyle yazalım, alt alta yazalım.
Çok uzatmayalım. Şimdi x 5'ten kesin küçük değil mi? Burada öyle yazıyor. 5'ten küçükse x'ten 5 çıkarsa burası negatif olmaz mı? Mesela 4 deyin. 4'ten 5 çıktı, eksi 1. Burası bu arada hangi sayıyı denerseniz deneyin mutlaka negatif çıkacağı için önüne ne alarak çıkacak? Eksi alarak çıkacak. Aradaki eksi işaretini koyuyorum. X artı 2 diyor. X eksi 2 ile 5 arasında bir sayı ya. Mesela 0. 0 artı 2, 2 yaptı pozitif. Hocam eksi olsun, eksi 1 olsun. Eksi 1 olsun deneyin. Eksi 1 artı 2 daha yine 1 yapar. Yani pozitif olduğu için burası aynen çıkacak. Bu eksi işaretten dolayı. Eksi x artı 5, eksiyi dağıtıyorum. Eksi x eksi 2. Düzenlersek burada eksi 2x artı 3 mü yapar gençler? Değil mi? Devam edelim. Nasıl yapacağız değil mi? Kök 5 var. Kök 5 ne alaka? Buluruz. Karekök 5 var. Şimdi gençler karekök 1, 1 demek. Karekök 2 dışarı çıkamaz. Karekök 3 çıkamaz. Karekök 4, 2 demek. Karekök 5 görüyorsunuz 2'den daha büyük bir sayı. Çünkü sayılar sağa doğru artar. Değil mi? Karekök 6, karekök 7, karekök 8, bakın karekök 9 da 3 demek biliyorsunuz. Görüyorsunuz. Yani burada 2 kök 5'ten daha küçükse küçük sayıdan, şuraya da yazayım. İşlemleri şöyle yazalım. Bakın 2 karekök 5'ten daha küçükse küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa burası negatif olmayacak mı? Önüne eksi alarak çıkıyor bakın. Tamam. Görüyorsunuz ki 3 kök 5'ten karekök 5'ten daha büyük bir sayı. 3'ten karekök 5 çıkarsa burası pozitif olacak. O zaman aynen çıkacak. Evet, düzenleyelim. Eksi 2, eksiyi dağıtıyorum. Artı kök 5. 3, eksi kök 5. Kök 5'ler gider. 3'ten 2 çıktı. Cevabımız ne olur gençler? Cevabımız 1 bulunur. Devam edelim. Silelim burayı. Bakın bu örneklerde çok güzel. Böyle iç içe mutlaklar var. Böyle sorularda tabii ki en içteki mutlaktan başlayacağız. Sıralı gideceğiz. Sakin olacağız. X sayısı sıfırdan küçük. Bakın bir dışta mutlak var. Onu bir açayım önce. X sıfırdan küçükse dışarı nasıl çıkacaktı? Önüne eksi alarak. Şuradaki bakın mutlak x'i dışarı çıkardım. Devam ediyorum.
Mutlağı koydum tekrar. Artı 3x yazıyor. Burada mutlak yok zaten. 3x'te. Tekrar diyorum bakın. Mutlak x dışarı, x negatif olduğu için, burası negatif olduğu için önüne ne alarak çıktı? Eksi x. Ama hala mutlak değerli bir ifade. Şurayı bir düzenleyelim. Eksi 3 tane x artı 4. Bir de artı 3x var. Şimdi x negatif bir sayı ya. Eksi 3 ile çarpılmış burası. Burası pozitif yapar o zaman. X negatifse eksi 3 ile çarparsanız iki negatif sayının çarpımı pozitif değil mi? 4 de pozitif bir sayı. O zaman bu mutlağın içi pozitif. Bu ne demek? Mutlağın içi pozitifse olduğu gibi çıkar. Bakın, olduğu gibi dışarı çıkardım. Gördünüz mü? Mutlağı. Bir de devamında 3x var. Burada mutlak yok. Buna dikkat edin. 3x eksi 3x birbirini sıfırladı. Cevabımız ne oldu gençler? Cevabımız 4 olarak bulundu. Devam edelim. Bu çözümlü sorumuzdu bizim. Bakalım yine. X ve Y ikisi de sıfırdan küçük. X de Y'den küçük, yani negatif sayılar. Tamam. Dışarıdaki mutlağı açıyorum. 2x yazıyorum. Şimdi eksiyi de koydum. İki negatif sayının toplamı, yani burada böyle yazıyor görüyorsunuz. Negatif değil mi içi? O zaman bu dışarı nasıl çıkacak? Önüne eksi alarak. Tekrar diyorum. İki negatif sayının toplamı negatif. Önüne eksi alarak çıkacak. Ama bir daha eksi var burada hocam. Bakın. Bir de buradan alacak. Hatta öyle yazalım neyse sizin için. Aslında artıya dönüşür diyecektim ama beraber görelim. Şimdi bakalım tekrar. Bakın 2 eksi yan yana gelince ne olacak? Artı. 2x artık paranteze de gerek yok orada aslında sonradan. Şimdi bir düzenleyelim. Burası ne oldu? 3x artı y. Mutlağın dışında bir daha artı y var. Şimdi dediğim gibi x negatif bir sayı. Burada öyle yazıyor. 3x de o zaman negatif bir sayı. Y de negatif bir sayı. Negatif sayıların toplamı negatif çıkacak. Bu mutlağın içi negatifse önüne ne alarak çıkacaktı? Eksi alarak çıkacak. Dışarıda artı y'mizi unutmuyoruz. Düzenleyelim. Eksi alarak çıksın. Bakın bir de artı y var. Artı y eksi y sıfırladı. Cevabımız ne çıktı gençler? Eksi 3 x çıktı. Evet. Bakalım. Dediğim gibi iç içe mutlaklı sorularda içteki mutlaktan başlayacağız. Şimdi ben şurada kenarda bir hesap etmek istiyorum. İçteki mutlakta bu yazıyor ya. Ve x'inin sizin eksi 3 ile 1 arasında bir sayı. Mesela 0. 0 yazsanız burası eksi 4 yapacak, negatif. Hocam başka sayı deneyeyim. Deneyelim. Eksi 1 yazın. O da eksi 3 ile 1 arasında. Eksi 1 yazsanız eksi 1, eksi 4 daha eksi 5 hep negatif çıkacak. Yani bu ifade önüne ne alarak çıkacak? Eksi. Yazalım o zaman. Şöyle mi olacak?
Bakın. Devamı aynen yazıyorum. Dışarıda da mutlak var. Düzenleyelim. Eksi x artı 4. Eksiyi dağıttım. Artı 2x eksi 1. Düzenleyelim. 2x eksi x x yapar. 4'ten 1 çıktı. 3 yaptı. Şimdi peki burası acaba negatif mi pozitif mi? Mesela x yerine 0 yazın. 3 yaptı. Yani içerisi pozitif. Başka değer hocam. Eksi 2 deneyin. Eksi 2 denerseniz yine 1 yapar. Yani her zaman eksi 3 ile 1 arasındaki bütün sayılar için burası hep pozitif çıkacak. O zaman dışarı nasıl çıkar? Olduğu gibi çıkar. Tamam. Bir de şu tarz sorularımız var. Bakın. Çok değişik değil aslında. Aynı tarz. Yine iç içe mutlaklar var. Şimdi x sıfırdan küçük. Tamam. Ben önce şurayı düzenlemek istiyorum. Bakın sorunun içinde 3x artı mutlak içinde eksi x yazıyor değil mi? X negatif bir sayı olduğu belli. Mesela eksi 3 diyelim. Önüne bir daha eksi geliyor. Artı 3 mü yapıyor gençler? Bakın tekrar ediyorum. X negatif bir sayı. Mesela eksi 3. Önüne bir daha eksi gelince bunun mutlağın içi artı mı yapıyor? Mutlağın içi artıysa olduğu gibi dışarı çıkmıyor muydu? Bakın. Hocam mutlağın dışına hani eksi çıkamazdı diyenler var. Anlıyorum. Ama aslında öyle değil. Mutlağın içi artıysa olduğu gibi dışarı çıkar. Mesela şöyle değil mi? Bu dışarı nasıl çıkar? 5. Ama mutlağın içi eksi 5 olsaydı işleme ihtiyaç duyacaktı. Ama burası zaten artı. Nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Tekrar anlatıyorum bakın. Bakın şöyle yazıyor. X negatif bir sayı. Biliyorum negatif bir sayı. Burada yazıyor çünkü. Mesela ne olsun dedim. Şöyle yazalım. Mesela eksi 3 olsun. Bakın x'in kendisi. Burası artı 3 mü yaptı? Bakın bu mutlağın içi zaten pozitif. Pozitifse dışarı nasıl çıkar? Olduğu gibi. Başlıyorum. 3x. Bu mutlağın dışarı nasıl çıktığını bulduk. Eksi x diye çıktı. Bölü x'i yazdık. Zaten şunu da düzenleyelim. X'i yazdık. Arada bir eksi var. Değil mi? Payda kısmında. X görüyorsunuz negatif bir sayı. Mesela eksi 3 dedim. Şu an bu mutlağın içi negatif. Negatif olunca önüne ne alarak çıkacak? Eksi alarak çıkacak. Bir de burada eksi var. Düzenleyelim burayı. Yukarısı mutlak içinde 2x. Aşağısı da normal 2x yaptı. Aşağıda mutlak yok. Dikkat edelim. Şimdi gençler x negatif bir sayı ya.
2 ile çarpınca da bu mutlağın içi negatif olacak. Negatif olduğu için dışarı nasıl çıkacak? Önüne ne alacak? Eksi alacak. Aşağısı zaten normal 2x. 2x'ler sadeleşti. Cevap ne oldu? Cevabımız eksi 1 oldu. Bu da çok önemli bir soru tarzı. Bunları çok iyi öğrenmeniz gerekiyor ki mutlak değerde başarılı olasınız. Bence mutlak değerin en önemli kısımlarından biri bu kısımları. Hani en çok karıştırılan kısmı bu kısmı, öyle diyelim. Şimdi x sıfırdan büyük bir sayı. Yani pozitif bir sayı. Tamam. Bakalım şimdi. Pozitifse 2 ile çarpınca yine pozitif olacak. Değil mi? Bu mutlağın içi şu an ne? Pozitif. Aynen çıktı bakın. Şimdi x pozitif bir sayı. Eksi 3 ile çarpınca ne olacak? Negatif. Bu mutlağın içi, bu eksiği buraya koyuyorum bu arada. Bu mutlağın içi negatif olduğu için önüne bir daha eksi alacak. Kendisi de zaten ne? Eksi 3x. Dikkat edelim. Bu mutlağın içi negatif bir cevap. X pozitif bir sayı. 3, eksi 3 ile çarpınca negatif bir cevap yapacak. Ve önüne ne alarak çıkacak? Eksi alarak çıkacak. Bakın o eksiyi de aldı ama bir de işlemde eksi var. 2 eksi ne oldu? Artıya dönüştü. Fakat hala eksi 3x olması değişmedi. O yüzden cevabım ne oldu? Eksi x çıktı. Evet gençler, geldik son sorumuza. X sıfırdan küçük bir sayıymış. Yani negatif bir sayı. Beraber inceleyelim. Böyle bir ifademiz var. Şimdi negatif bir sayı, negatif bir sayıyla çarpınca pozitif olacak. Yani burası dışarı nasıl çıkacak? Olduğu gibi. Mutlak içinde 5x'i de inceleyelim. X negatif bir sayı. 5 ile çarpınca burası yine negatif olacak. Yani önüne ne alarak çıkacak? Eksi alarak çıkacak. Yani eksi 5x oldu. Başlayalım. Buranın cevabı ne oldu? Eksi 3x bölü x yazıyor zaten. Eksi var burada. X payda da bu kısmın cevabı da 5 pozitif bir sayı olduğu için, x negatif bir sayı olduğu için mutlağın içi negatifti. Dışarı önüne eksi alarak çıkar. Eksi 5x oldu. Düzenleyelim. Buradan ne oldu gençler? X'ler sadeleşti. Eksi 3. Burada da x'ler sadeleşti. Eksi 5. Yalnız burada bir daha eksi var. Artı 5. Cevabı ne bulduk? Cevabımızı 2 bulur. Evet arkadaşlar, buraya kadar sabırla beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.